Aslında farklı bir konu hakkında video yapmayı planlıyordum ama yaşanan olaylarla birlikte zamana dair bir kapsül bırakma ihtiyacı hasıl oldu. Buna mecbur kaldım çünkü yine acayip günlerden geçiyoruz. Roller değişti ama roller bize göre aslında hep aynıydı. Mondros bırakışması imzalandığında Rauf Bey'in basına yapmış olduğu açıklamaları kısmen anımsadığınızı düşünüyorum. Rauf Bey İstanbul'un kurtulduğunu, hatta imparatorluk topraklarının kurtulduğuna dair iyimser bir havayı İstanbul basınına açıklıyordu. Elbette yedinci maddenin çok detayına girmeden. Şöyle düşünüyorum da bin dokuz yüz on sekiz yılından Ekim'den Kasım ayına bağlanan süreçte İstanbul'da İkdam veya Tanin gazetesini okusaydım dünyaya dair nasıl bir intibahım olurdu veya ülkemin geleceğine dair. Zira biraz akıllıysam Mondros dahilindeki yedinci maddenin ülkeyi işgale açık bir pozisyona getirdiğini hemen kavrayabilirdim. Bu arada bunu sizler de yapabilirdiniz. Bugün geldiğimiz noktada P K K terör örgütünün silah bırakması ve onun öncesinde yaşanan tuhaf siyasi olayları yorumlayamıyoruz. Çünkü içeriği hakkında hiçbir bilgimiz yok. Aslında bazı ipuçları var. İşte son günlerde hepimizin konuştuğu o terör örgütünün bin dokuz yüz yirmi dört anayasasına yaptığı gönderme veya Lozan'a gönderme yapması veya ulus devlet ifadesine gönderme yapması gibi. Güneydoğu Anadolu'da herhangi bir esnafa gidip sorduğunuzda başlıyor direkt asimilasyoncu politika diye girmeye lafa. Akademi maalesef ki vizyon ve misyonunu yitirmiş halde. Orada bir reaksiyon çıkabileceği ihtimalini bile düşünmüyorum. Basın tamamıyla teslim bayraklarını açmış bekliyor. Hatta FETÖ'cülükten içeri düşüp çıkmış tuhaf kişi bize utanmadan parmak sallıyor. Habertürk her zamanki işlevinde, diğerlerine girmiyorum bile düşünün. Politikada ise durum tam bir fecaat. Milliyetçilik hakkında teorilerin bize anlatılırken yıllarca hep şunu söyledik Türkiye'de. İdeal olarak milliyetçilik sima ve oluşumlar bakımından bugünlerde ve gelecekte yaşanacak felaketleri tasdik etmek için inşa edilmiş organizasyonlardır. En azından bir milat koymak gerekirse bin dokuz yüz kırk altıyı bu konuda örnek verebilirim. Fakat İkinci Dünya Savaşı yıllarındaki kırılmaları hiçbir şekilde yabana atamam.
Ciddi tarihçilik çalışması gerektiren NATO Gladio'nun paramiliter uzantısı olan yapılanma Türkiye'de henüz tam olarak konuşulabilmiş değil. Bir de nasıl konuşabileceksin ki bir şeyler yazıyorsunuz, gelip sizi yumrukluyorlar. Sonrasında da hiçbir şey olmamış gibi yollarına devam ediyorlar veya evinizin önünde pusu kuruluyor. Artık yürümeye aciz olan kişi ve onu yönlendiren eski MİTçinin ajandasında yıllardan beri olan bazı şeyler var. Bunların da detaylarını bilmiyoruz. Fakat korkutucu bir sona doğru bize götürdüklerinin hepimiz farkındayız. Ve elbette ki mukaddesatçılar, liberaller ve etnik sıkıntısı olan ve asla bu ülkeyi tanımamış olanlar. Onlar avuçlarını kaşıyıp Cumhuriyet'in tamamen yıkmanın derdindeler. Zaten ortada bir cumhuriyet kalmadı. Cumhuriyetin yıkıldığını hepimiz aslında biliyoruz. Fakat hesaplaşmaları bitmedi. Ve anladığım kadarıyla bu iş öyle sandık veya imtiyazla bitmeyecek. Terör örgütü sevinç naraları atarken basın alenen milyonlarca insanın gözüne bakarak yalan söylüyor. Çok az kişi ülkede gerçekten neler yaşandığının farkında. Zihniyet işgali o denli bir boyutta ki teslimiyetin hezeyan dalgaları herkese sarmış durumda. Özellikle ev zencisi olanlar durumdan son derece memnun. Çok sinirli olduğumdan dolayı ev zencisi işini şu an kaba taslak yorumlayacağım. Başka bir etnik grubun milliyetçiliğinin, hatta ırkçılığının peşinden koşan Türkler. Bu gerçekten utanç verici bir fikriyattır. Fakat bunu kabul etmişler gibi görünüyor. Bir kısım var, işte bu adamların bildiklerini bizler bilmiyoruz, sizler mi daha iyi bileceksiniz şeklinde. Fakat enteresan bir tabloya doğru gidiyoruz. on dokuz Mayıs yaklaşıyor. Size kısa bir tarih bilgisi vermek istiyorum. Mustafa Kemal Paşa dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak Samsun'a gelmeden evvel Amerikan Tobacco firması el altından bölgedeki Rumlara silah sevkiyatı için yardımcı oluyordu. Özellikle Merzifon'da olan okul çeyrek asırdan fazla bir zamandır Atina'nın Megali İdea perspektifi doğrultusunda bölgedeki öğrencileri bir iç harbe doğru hazırlıyordu. Bu iç harbin maksadı Türklerin yok edilmesiydi. Çok açık söyleyeceğim. Saf olmak mecburiyetinde değilsiniz. Saf olma lüksümüz yok. Eğer saf olursanız bu topraklarda yok olursunuz. Bizler yok olmanın arifesine gelmiştik. Hatta o tarifeyi geçip bambaşka bir noktaya doğru gitmiştik. Fakat son anda, gerçekten de son anda can havliyle kurtulmayı başardık. Bundan bir yüzyıl önce.
Bunların anlamı ve değerini bildiklerini sanmıyorum. Ve bunu yaparsanız her şeyi kaybetmeye mahkumsunuz. Ülkenin sorunları olabilir. Her toplumun, her çağda, her zaman diliminde sorunları olmuştur. Olacaktır da. Fakat burayı dünyanın herhangi bir coğrafyasına sakın benzetmeyin. Eğer dizginler elimizin altından kayarsa ne çocuğunuz kalır, ne huzurunuz kalır, ne geleceğiniz, ne de konforunuz kalır. Gladstone ve Lloyd George'un örneklerini vermek isterdim. Fakat o denli hırslar ve nefretler biriktirenler var ki bize karşı bilenmiş bekliyorlar. Bu bekleyiş Sultan Hamid dönemindeki kaos içerisindeki Anadolu'dan beter bir hale bizi sürükler. Çünkü modern silahlar, modern şartlar bizi korkunç bir tabloya doğru götürebilir. Üstelik ülkede sayısını bile bilmediğimiz toplam sığınmacılar gelecekte kullanılmaya açık bir nüfus yaratacaktır. Bu kaçınılmaz bir gerçek. Maalesef ve maalesef sansür nedeniyle bunları konuşamıyoruz. Bir ev ve bir araba veremeyeceğiniz kitleleri yalanlarla kandırarak bugünlere geldiniz. Öyle fay hatları ve öyle kırılımları döşediniz ki bu ülkenin bir daha buradan toparlanmasının gerçekten imkansız hale getirdiniz. İnanılmaz derecede kaygılıyım. İnanılmaz derecede korkuyorum. Bu zaman kapsülünü mutlaka bırakmak istiyorum. Böyle devam ederse her şey Türklerin varlık nedeni ve bu topraklarda sona erebilecek durumların getirisini bize karşı gösterir. Bundan sonrasında ise ne olacağını tahmin etmemiz mümkün bile değil. Görüşmek üzere.